Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Samp Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Türkiye sunucusu burası, JDG Samp Freeroam. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oynayacağız bunu. Bakalım bir yeni güncelleme geldi falan diyorlardı. Evet arkadaşlar girdi. Kayıt bölümü geldi burada arkadaşlar. Arkadaşlar burada kayıt sistemi yapmışlar. Buradan isminizi yazıp hemen girebilirsiniz. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar ben kalabalık bir yere gitmedim çünkü oyundan atıyor bazenleri beni. Arkadaşlar slash V yazınca araba tablosu geliyor, şöyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar slash VM yazınca da size modifiyeli arabalar geliyor böyle. Evet arkadaşlar şimdi bir güzel bir modifiyeli bir araba alalım altımıza şöyle. İlkten başlayalım. BMW 39. Arkadaşlar şöyle bir arabamız bu da. Arkadaşlar saati bu arada gece yapınca şöyle yeni gelen güncellemeyle arkadaşlar Volkswagen Caravelle şöyle bir arabamız. Citroen arkadaşlar şöyle Citroen. Arkadaşlar şu da basık Tofaş. Gördüğünüz gibi mükemmel bir basmışlar arabayı. Arkadaşlar bu arada slash araç yazınca size şöyle bir tablo geliyor. Böyle aracınıza istediğiniz şeyleri takabilirsiniz. Mesela ben Air bir takayım mı şöyle. Arkadaşlar Air takınca da şuradan bir tuş geldi gördüğünüz gibi. Şöyle arabanızı şöyle şöyle hareket ettirebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir arabamız Golf bu da. Şöyle. Arkadaşlar video çekiyorum. Bunlar da benim yanıma geldi sağ olsunlar. Arkadaşlar GTR R35 alalım. Şöyle bir araba. Honda alalım arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir Honda'mız. Arkadaşlar Hyundai Era alalım bir. Üf be, çok iyi durmuyor mu beyler ya? Mercedes S500. Bir bakalım abi arabaya. Arkadaşlar tam bir makam arabası ya. Baksanıza arabaya. Mükemmel. Clio. Şöyle bir arabamız. Mazda RX-7'miz şöyle. Arkadaşlar Nissan Silvia alalım. Arkadaşlar Nissan Silvia alınmıyor nedense. Nissan Skyline alalım. Şöyle. Şöyle bir şekilde Nissan Skyline. Şöyle. Bu adamın amacı ne lan? <laughs> Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın arabası şöyle S2000. Bunu da göstereyim şöyle S2000.
Arkadaşlar şöyle Tofaş'ımız var. Şöyle bir şekilde. Arkadaşlar bu arada Neon'u da görüyorsunuz zaten. Araba güzel parlıyor böyle. Arkadaşlar çete küfür ediyorlar. Ben kesin burayı sansürleyeceğim. Arkadaşlar başka bir arabam, ne oluyor lan? Bir transitimiz var. Şöyle bir şekilde. Bu da aynısı böyle. Değişiklikler var. Honda S2000 gördüğünüz gibi Tunağan'la aynı bir şekilde arkadaşımızın. BMW M4 arkadaşlar, bu da böyle bir şekilde arabamız. Toros'umuza bir bakalım. Abi çok iyi değil mi ya? Kaputu açalım bir. Kaputu aç. Üf be, motora bakın arkadaşlar, motora. Kaputu kapatalım. Araç, kaput kapat. Arkadaşlar isterseniz bir otobana bir gidelim. Otobanda bir yanlamayı deneyelim. Arkadaşlar otobana geldik. Şöyle bir otobanımız var. Şöyle. Şurada bir gazlayacağız bakalım. Adam o yolun ortasına araba bırakmış ya. Air'ımızı bir takalım abi. Şöyle bir yapalım arabayı. Yapamadık. Hah. Şöyle. Mükemmel oldu ya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yanlayalım. Üf be. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşım handling vermişti. Ben onu kurdum. Böyle araba öyle yanlıyor. Yani normalde yanlamıyor. Böyle handlingle çok güzel yanlıyor arabamız. Şöyle aman kardeşim yavaş. Şöyle bir 360 atalım. Böyle bir driftimizi yapalım abicim. Torosçulardan kim kaldı be? Aga bu arada o Toros'un egzozu ne lan öyle? Soba borusu. Şöyle geri geri atalım. Üf be. Üf, kapılara bak. Kapılar açıldı, geri kapandı. Şöyle bir toparlayalım arabamızı. Arkadaşlar yani burada takılabilirsiniz. Yani saygılı bir yerdir orası da. Yani çete küfür edenler direkt adminler banlar, merak etmeyin. Yani roleplay falan da yapıyoruz biz bazenleri işte. Bu arada arkadaşlar beni oyunda nadiren görebilirsiniz. Çünkü işlerim falan oluyor. Pek fazla giremiyorum oyuna. Şöyle arkadaşlar şöyle slash neydi? Slash hesoyam yazınca şey oluyordu. Aynen para veriyor. Şöyle silahla da milleti sıkabiliyorsunuz işte böyle. Ear'ımızı takalım.
Şöyle. Tofaş'ta da yanlanıyor arkadaşlar ya. Bu da çok güzel yani bu Tofaş'ta. Yani arkadaşlar modlar kaliteli. Yani bütün arabaları da gösterdim size. Yani böyle yanlayabilirsiniz. Yani mükemmel ya. Arkadaşlar ben şimdi bir milletle bir çatışayım, bir bazı bir kişileri bulayım. Onlarla bir çatışayım bir. Arkadaşlar çatışma yerine geldim. Lan ne oluyor? Adam helikopter çıkarmış lan, öldürdü beni ya. Arkadaşlar adam helikopter falan çıkarmış. Lan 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 lan. Dur VSOM yazalım bir. Aa, adama sıkalım. Allah, ne oluyor lan? Arkadaşlar bunlar yemin ediyorum psikopat ya. Adama bak ne yapıyor. <laughs> Lan bu ne? Traktöre E30 jant takmış adam. Aa, dur bakayım bir. Biz şöyle bir Honda'mızla bir gidelim abi şuradan. Dur bir arabadan bir sıkmayı bir deneyeyim millete. HSOM. Arkadaşlar roleplay yaptığınızda slash me yazarak şöyle bir chatte isminiz böyle oluyor. Diğerleri de görüyor yani roleplay yaptığınızı. Yani roleplay bozmuyorlar. Bu sistem de güzel olmuş. Neyse ben şu adamı bir öldüreyim. Geber kardeşim benim. Adam ölümsüz lan. Ha öl. Aha. Ben şu adamı öldüreyim bakayım bir. Böyle adamı öldürdüm. Oha, adam ölümsüz. Adam ölümsüz gençler. Arkadaşlar bu arada arabaya neon takmak için slash neon yazıp şöyle arabalar şey yapabilirsiniz. Şöyle neonlar takabilirsiniz. Ben bir şey deneyeyim. Pembe deneyeyim bir. Üf. Arabaya bak. Araba tam bir sokak yarışı arabası oldu. Şöyle bir yanlayalım. Böyle de güzel oldu ya araba. Bakar mısınız? Şöyle tam yanlamalık. Öndeki adam bayağı bir laglı. Şöyle bir yanlayalım. Bir öndeki adama yetişmeye bir çalışayım bir. Aman oğlum, adamda çok lag var ya. Aman aman aman. Şöyle bir dönerek tam sokak yarışı tarzı. <laughs> Şöyle aman kardeş aman yavaş. Ha, adam Allah'a emanet. Şöyle bir yanlayalım. Arkadaşlar neyse. Şöyle bir güzel bir video çektim bu sunucuyla ilgili. Arkadaşlar siz de gelip oynayabilirsiniz bu SAMP sunucusunda. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoya denk hepiniz hoşça kalın.
Como se llama?